Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bir tane Ford Escort'umuz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi viteslere geçmiyor diye şikayet de geldi. Debriyaja basmadan bir ve üçe geçmiyordu araç. Geçenlerdeki arızaya benzer bir arızaydı. Onun da videosunu çok yakın sürede yükleyeceğim. Peugeot bir ve ikiye geçmiyor araba. Diğerlerine geçiyor. Yani debriyaja basmadan bir ve ikiye takıyorsunuz ama araba yürümüyor. Onu demek istiyorum yani. Bu da bir ve üçe debriyaja basmadan takabiliyorsun ve araba yürümüyor. Bazen basıyorsun takıyorsun yürüyor. Ee, şimdi hepsi gitti viteslerin. Bakacağız sorun neredeymiş. Arabayı kaldırıyoruz. Aç bakalım kolumun kapağı. Şimdi ilk önce basit yerlerden başlıyoruz. Vites kollarına bakalım halatlarına. Daha sonra diğer yerlere bakacağız. İleri geri oynat bakayım. Ne olmuş görelim. Kral hoş geldin, sağ ol. Hemen geliyorum. Evet. Ne olmuş? Halat kopmuş. Kırılmış. Tabii önceden bire ikiye oluyordu. Çünkü bir iki tel tutuyor demek ki ucunu. O bir iki tel de kopunca temelli vites kolu elimizde kaldı. Gördünüz mü bakın. Tut bakayım onu feneri. Evet. Halat kopmuş gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi halatı değiştireceğiz. Tıkır tıkır çalışmaya devam edecek. Halatları taktık şimdi.
Vitese tak Muhammed.
Gıcır gıcır oldu. İkiye tak. Üç. Dört. Beş. Tamam.
Geri.
Şimdi en çok arabanın sahibi sevinecek. Şanzıman inecek falan dedim. Oraya tam test etmemiştim. Bakayım ben sana haber veririm demiştim. Hem videosunu da çekeceğim. Oradan da izlersin demiştim. Şimdi böyle uygun fiyata çıkınca en çok şan, e, arabanın sahibi sevinecek. Eski halatı da göstereyim bakın nasıl kopmuş size. Kopan halatta bakın ucu burada böyle şuradan kopmuş. Gördünüz mü şöyle. Aslında bu kopmaz da benim tahminimce montaj hatası var bunda. Muhtemelen. Çünkü orayı telle bağlamışlar. Şurayı telle bağlamışlar. Bu da esneyemeyince esnemesi gerekiyor.
Şey, içine, içine boru falan sokmuşlar ya.
Esneyemeyince
İçine boru falan kesip sokmuş.
ya içine hortum hortum koy. Esneyemeyince şöyle içine hortum hortum koymuşlar.
Gıcır gıcır.
Esneyemeyince iyice burayı böyle sallaya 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 kırmış. Yine montaj hatası yani. Videonun devam için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde doksanı abone değil. Abone olarak destek verirseniz sevinirim. Hoşça kalın.